Herkese merhaba, ben Şenol. Raft'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Abartmayayım da bir yarım saati geçti dolaşıyorum. Bir saat dolmuş olabilir. Yandan bir yerden de dizi izliyordum. Manyak. Ya bir geçen bölüm yoktu galiba bu ya. Kuş sürekli darlıyor abi, sürekli. Gidip gelip duruyor, gidip gelip duruyor. Ama etrafı inceleme şansım falan oldu. Bak bak tipi kes. Slalom bebeğim, hadi bakayım. Hoba. Health'im gitmedi, merak etmeyin. Öyle alan etkili vuruyor ama. Abi etrafta bayağı bir ince detay şeyler var yani. <clears throat> Making rivers to stop the desert. Çöl nehrin gidişini durdurdu. A home among the waves. Dalgaların içinde ev. America follow suit. La bir dur bir dur ya. <laughs> Bir dur. America follow suit. The Joint Continental Plan to Relate to the Amazon falan filan işte. Yani genel olarak gazete haberlerinden falan küpürler var. Şurası asıl hoşuma gitti benim. Bak dikkat edin, kancalar. Altında isimler. Junji, you drift close us from afar. I wish we'd let you in sooner. Dandik kanca. <laughs> Ama kalitelileri var. Bak bak farklı farklı kancalar var. Attığımız kanca var ya. Hani burada bir nevi onların şeyi gibi bir şey. Dad's hook. Please take care of it. Tam şey kancası. Balık kancası. İlk kancalardan. Bunlar sonradan ev yapımı. You never even give us your name. Bize hiçbir zaman adını bile vermedin. But you help us. Bize yardım ettin. Oldukça iyi bir şekilde. Maybe we see you up ahead. İleride tekrar görüşürüz. The boy Hillman fought like a man. Küçük çocukmuş herhalde. Hillman erkek gibi dövüştü. Daha gururlu olamazdık. Lütfen beni bekleyin falan filan diye böyle gidiyor. Videoda gördüm. <laughs> Videoda gördüm. Bir tane daha şey aldım. Şu kablolardan. Edit yaparken. Bilmiyorum, yorumlara yazan oldu mu onu da. Ama zipline başka bir şey bulamadım abi. Zipline bulamadım ya. Yani. Kuş darlıyor kuş. Salmıyor ki kuş. Darlayıp duruyor. Ama benim bir şekilde şu... Ona. Buraya dikkat etmemiştim lan. Orası geri dönüş için herhalde. Neyse burası ana mekan. Tepesinde bayrak var. Şuralar falan hani kancayla gidilecek yerler herhalde. Aşağısı. Halen bir hızır ver. Yorulmadın mı lan? Health'e bak bu arada yani. Doluyum. Sıkıntı da yok yani de işte. Sinir bozucu. Oraya girdim mi ben ya? Bir saniye.
Şuna dikkat etmemiştim. Onda yoktur herhalde değil mi? Ya oğlum düşeceğim düşeceğim bir git. Allah Allah. Yoktur onda bir şey ya. Sanmıyorum. Olsa gözükür burada. O kadar alakasız yere de sokmazlar. Son bir turu da dedim sizinle atayım. Yani şimdi o kabloyu videodan da görünce dedim ki kayda almakta fayda var. Harbiden oyunda giderken hani şöyle giderken mesela gözüme şu takılıyor ama şurada malzeme oluyor. Anlatabiliyor muyum? Videoda ama şu kadar ekranda edit yaparken rahatlıkla görebiliyorum. Öyle ilginç bir durum. Ama girmediğim yerde yok herhalde. Bir daha tekrar gece oldu ya. Oh. Hop. At abicim at at. Şu arıları nasıl alacağım? Muhtemelen şey var. Ona girişmek lazım. Ne oluyor? İşte dur şuradan. Nereden atladım ben? Bir yerden atladım buradan ya. Ceroni. Oğlum zıplayacaktım lan. Bizde var mı şu anda onun craft'ı? Ona bakacaktım bak unuttum. Alet edevatta göremiyorum. Silah kısmında göremiyorum. Burada yok. Burada yok. Ya hocam. Ne taraftan geldin? Orayı mı kemiriyorsun? Aferin. Zıkkımın pekini ye. Al. Oldu mu bu kadar da? A olayı nerede ya şimdi? Ben göremedim onu. Tekrardan kayıtlardan inceleyebiliriz. Şu A değil. Bu A değil. Oyunları karıştırmıyorsam eğer. Bunun şeyinde gördüm. Tabi SS'lerinde mi gördüm? Itemlarında gördüm. Tabi o item'ın şeyini bulacağız büyük ihtimalle. Craft'ını ilk başta. Muhtemelen. Neyse bir yatayım kalkayım ben. Oo, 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 oo. Neyse bunu halledeyim öyle yatayım. Unuttum ben bunları tamamen. Orada dolaşıyorum manyak gibi. Şimdi jeton düştü yalnız. Sudan hiç ben adayı dolaşmadım. Buraya yanaştım, iskele gibi gözüküyordu. Direkt adanın tepesine çıktım ben. Hiç buralara falan bakmadım. Ki bir şeyler olma ihtimali var. Potansiyel var yani. Yalnız deli gibi şey malzemelerinden çıkıyor ha. Bayağı doldurduk. Aha. Aha. Hı? Sanki buna bir şey... O boruyu takip edeceğim. Takip edeceğim. O boruda belli ki bir şeyler var. Buralardan şuraya çıkılması gerekiyormuş hissi var ama yok, çıkılıyor baya baya. Şuradan şöyle çıkılıyor. Buradan oraya zıplanmaz. Buradan oraya da zıplanmaz. Buradan içeri girilir mi? Vallahi giriliyor. <laughs> Ama buraya da malzeme koymazsın be. Koydum mu lan harbiden? Harbi koymuş. Tebrik ediyorum.
Şuraya da girebiliriz o zaman. Aynı mantıkla. Çok alakasız yerler. Ama buralara ana malzeme koymazlar ya. Çok ters yerler çünkü. Neyse şuradan çıkılıyor. Burası tamamen yeni, benim için de yeni. Hadi oğlum. Yaparsın bir kıyak. Başka şansın yok artık yani bir kıyak. Zipline daha çünkü 3 tane istiyor. Bir tane buldum ben değil mi ya? Şu işte zipline. Bir tane buldum daha. Siftah. Hoppa. Hadi bakalım. Darla yavrum darla. Sabaha kadar darla. Burası çalışma alanı galiba. Tepesine kadar çıktım. Lama da var. Bakar mısın? Testere falan var. Şerit testere. Burada malzeme falan da var. Oğlum yeter lan. Yorulmadın mı? Vallahi ben yoruldum ben. Harbi diyorum ben yoruldum yani. Keşke belli bir yerden sonra belli bir aralıkla falan dursa. Abartmıyorum yani 100 defa falan. Aha. Alınca saldırıyorlar mı? Aa saldırmadı. Ya kayıt dışı ben ne sövdüm ona belli değil ya. Öyle böyle değil yani. Ne oluyor lan? Ha bunlar yiyor beni. Şurada sanki bir şey varmış havası var. Explosive powder. Şöyle bir at hadi at at. Piç tepemde dolaşıyor ya. Bakar mısın? Tipi kes. Oğlum dönemedi de gerizekalı. At hadi. Darlıyor çünkü abi, yapacak bir şey yok yani. Attığında rahattım. Explosive powder. Ne diyorsun hocam şimdi? Detos Experimental Journey Attempt. Those rough men said there barely any dry place left. O raft'teki elemanların dediğine göre sadece çok çok az bir sulu yer kalmış. Entire bütün gezegende çok az kuru yer kalmış. Ama başka gezegenler de var. Ya ben şöyle düzgün bir yere geçeyim de bu salak durmayacak yani. O tarafa da gitmem lazım. Şurada park edeyim. <laughs> Çok fena sinir bozuyor öyle bile değil. Roket yapıyoruz başka gezegenlere gitmek için. Uzun lafın kısası. Manyak mısınız oğlum siz? Neyse belli ki bir işe yarayacak herhalde. Bal. Honey. Tada! Bundan bir tanesini verince tahmin ediyorum belli bir craft açılacak falan. Öyle bir şeyler var. Muhtemelen. Oğlum bunu sürmüyor muyduk la biz? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Healing Salve. Smooth and restore your bond. Sürmeye çalışıyorum olmuyor.
Olur. Neyse zorlamıyorum. Boşver, önemli değil. Karnımızı doyurduğumuz zaman zaten şettir onu. Yemekle suyumuz dolduğu zaman mıydı? Sadece yemek dolduğunda mıydı? Şimdiden dolmaya başladı. Çok az doldu. Yavaş doldu ama doldu. Dur bakayım, yemek dolduğu gibi hızlı mı hareket edecek? Su da peşinde dolacak ama. Yemek tam dolmadı. Şimdi ikisi de full doldu. Öyle aman aman bir hızlı değil. Okum olsa onun ben çarkına sıçarım da. Neyse bunu da yaşamayı öğreneceğiz artık bir şekilde. Şu tarafta. Bizim daha işimiz var. Ben burayı görmedim. Ben buralara sadece şeyle, zipline'la geliniyor diye tahmin ediyordum. Belli ki sadece zipline'la değilmiş. Oh. Hop. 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 Baksana burada kule mule var. Bayağı da çıkılıyor yani. Tam kuleden de sayılmaz bu ama. Kulemsi. Aha! Bir dakika. Taşak geçiyorsun. Aha. Hadi ya. Yığınla tezgah var. Her yerde tabela var. Bak şu tarz tabelalar. Jenny Smith mesela. Carpenter gördüm. Bir şeyler bir şeyler var yani etrafta bayağı bir. Burası dükkan mekanı gibi bir şey. Hepsinde yoksa da çoğunda tezgah var. Ama içlerinin hiçbirinde bir şey bulamadım. Ve aşağı doğru indim full. O kulenin altına doğru. Galiba hepsini lootladım. Umarım. Yani şu ana kadar sadece şu lootlardan buldum. Başka da bir şey yok. Ve en aşağıdayım abi. Şu yavşak bir hız müsaade etse de şöyle rahat rahat baksam ya. Vallahi çıldırttı ya. Allah bildiği gibi yapsın ya. Ona bir fren miren taksınlar yani. 5 saat atmaz abi. O nedir ya? Yok bu kadar. Tahmin ediyorum amaç da o herhalde ya. Hani sürekli bir heyecan olsun, öyle boş boş dolaşılmasın gibi bir şey. Ya, aklıma başka bir şey gelmedi. Bak. Onion rice. Neydi? Pirinçte soğan oluyor değil mi? Onion bean. Fasulye. Ha bak. Engineer for sale. Ya şak. Buraya çıkabiliyor musun? Hayır. Sıkıntı yok. Diğer taraftaki yere attı. Aha buraya girmemiş şunu. Uy. Neyse diğer taraftaki yere atlayacağım abi. Oraya bir de bakalım. Bunun en arkasında bir tane suyun ortasında yer var.
Aha da burayı diyorum. Hıba. Ağzına deme ya. Kötü oldu. Köpek balığını özledim ya. Şimdi o geliyor ısırıyor. Hop merhaba. Harbi diyorum. Köpek balığını özler mi insan ya? Özler baba. Ne yapacaksın? Bu ruh hastası yüzünden köpek balığını özledim. Bak atmıyor da görüyor musun? Bayağı piç ya. Bayağı bayağı piç yani. Böyle böyle öyle böyle değil yani. Az kenara mı çekildin? Hayır. Bir tur daha atayım öyle çakayım kafasına. Ha, merhaba. Burada bu kadar deme bana, üzme beni. Buradan yukarı merdiven olduğuna göre yandan bir şeyler vardır. En tepesine çıkana kadar zifiri karanlık oldu. Ama burası da bu kadar herhalde. Bir bok gördüğüm söylenilemez ama bu kadar ya. Aha. Ulan. Bakalım nasıl <laughs> Ya bir an dedim ki aha bir şey buldum. Dedim ki aha. Suyun altına doğru inen bir yer bulmuştuk. Bulmuştum. Hatırlamıyorum. Neyse sonuç olarak yanında kağıt buldum. Sağdaki kağıt kıyafet giymişler. Ucuna bisiklet bağlı. Şu bisiklet. Ağırlık koymuşlar aşağıya batabilmek için. Ama çok fazla koymuşlar. O ne demekse artık. Boşver bunları. Sonuç olarak o ne lan? Hadi bismillah. Aha şey balıklarından var. Gelme oğlum. Aha şuradan oksijen alabilir miyim? Öyle bir şey var mı? Kolpa mı? Hadi canım. <laughs> Haha güzelmiş. Da bunu buradan verdiğine göre daha gidecek değil mi? Tabii ki de. Bir tane daha oksijen verme şansım var mı? Biraz takıldım orada. Oğlum bu gidiyor da gidiyor. Bir daha oksijen vereceğini de hiç sanmıyorum. Aha oksijen, oksijen. Oksijen. <laughs> Ulan be tuttu mu? Tuttu mu? Tuttu vallahi. Sakin ol. Heyecan yapma. Her şey yolunda. Ama burası da bayağı zifiri karanlık yani. Şuradan şöyle devam ediyor. Yalnız ilginç bir şekilde köpek balığı da gelmiyor. Ama şunlar geliyor.
Şöyle gidiyor. Hocam ne yaptın sen? Nasıl bir derinlik? Bu oyunda bu kadar derinlik var mıydı ya? Ha, şurada bir oksijen yeri daha. Exploring the depth. Vallahi depth'in dibine vurduk yani abi. Bariz depth'in dibine vurduk. Depth dedi, depth dedi yani. Ne bu? Metal dedektör. Aa, zipline part. Infirmary key? What? Sonuç olarak zipline'in ikincisini bulduk. Infirmary key. Infirmary görmedim. Belki zipline'le gidiliyordur. Onun dışında şu ne? Metal dedektör. Öyle bir item geldiğini bile bilmiyordum ha. Açık ve net. Yani burası işin sonu. Direkt çıkamayız herhalde. Ama bulacağımızı bulduk herhalde. Metal dedektör, zipline, medical bir şey. Infirmary key, infirmary key. İyiyiz. Gelme, gelme. Aa, köpek balığını öldürünce artık böyle alıyorsun. Kafasına bir koydum, yamuldu. Maşettemiz var oğlum. Dallama. Eve geldim. Yemek, su ihtiyaçlarını karşılayalım. Hayvanlara bir bakalım dedim. Şunu tabi. Ama kuş burada bile rahat vermiyor oğlum, Allah aşkına git daha yeter. Adada değilim ya. Ya. <laughs> Ya cidden bu varsa bunun bir taktiği bir şey yapalım, bu. Olmaz bununla yaşanmaz bu adada yani. Ben terk edeceğim burayı. Şimdi de işte bir tane daha zipline'e ihtiyacım var. <laughs> Onu almadan gitmeyeyim diyorum. Bakar mısın abi? Hiç huzur vermiyor. Sıfır yani. Ve adadayken normalde saldırması lazım. Abi gaza geldi. Niyeyse bilemiyorum. Ekstra ekstra saldırıyor. Manyak mıdır nedir? Aha da metal dedektör learn. Sövün abi. Kafanıza göre sövün. Şundan bahsediyorum ya. Sweep net. Tamam, unuttum onu ya. Ve öğrenmek için bize bir adet bal gerekiyor. Çıt. Research. Honey. Good healing. Bir tane bir şeyimiz kaldı. O da bee jar. O da galiba arıyla yapılıyor. Şey yapmamız lazım. Net. O da şunu hala koyayım. Abi malzemeleri bile dizemiyorum lan. Öyle kötü yani. Koyamıyoruz çünkü bunu. Neyse şöyle baktığımız zaman nereye geldi o net? Şuraya gelir diye düşünüyordum ama yes. 3 rope 2 şey tamam alalım. Metal dedektör battery istiyor. Şimdilik bunu sallayalım diyeceğim de lazım olur mu? Helpful for finding precious metal. Bring a shovel. Sonra bakarız ona ya. Vallahi şu an battery falan. Ya bakırım makırım var da bu yavşak bırakmıyor beni. Başka yerde bakarız. Harbi diyorum hiç huzur vermedi ya. Gram huzur vermedi. Hiç uğraşasım yok. Diğer taraftan balta buldum.
İyi haber. Yani baltanın ne işi var bende? Buna ihtiyacım yok. Metal dedektörü yaptık sonuçta. Bal kalsın. Eti pişiririz şimdi. Gerisi kalabilir. Sıkıntı değil. Şunlardan da pişirdim. Hadi gidelim. O aralardan yakalayacağım. Zavazingo'yla. Bakalım şimdi nasıl oluyor bu iş. Gel lan böyle. Burada dolanıyorlar. Aşağı mı inmeleri gerekiyor muhtemelen. Oğlum bir git la, bir git la. Aha yakaladım bile. Aa 5 tane birden. Ne diyorsun ya? Direkt kavanozla. Buyurun abi. Bir car. Oha. Çok değil mi ya? Selamünaleyküm beşli. Bakayım biraz daha var mıymış? Hoşuma gitti benim direkt beşli. Bir tanesini zaten craft'a vereceğiz. Ondan sonrasını Allah kerim artık. <laughs> Ya tipi kes ya. Bir ton da balık var aşağıda da. <laughs> Bunlara bakması bile bu uğraşı. Var hayvanım evde yeter. Ama zipline olmadan gidilebilecek her yere gittim galiba ya. Mayor. İşte oraya nasıl zipline gerekiyor? Buraya zipline gerekiyor. Şu karşıya zipline gerekiyor. O tepeye kadar çıktım. Aşağılardan şuralara falan dolaştım. Bir şey ıskalıyorum ama. Buradan karşıya geçtim. Şu aşağılara kadar indim. Buraları full dolaştım. Şurada zaten bir tanesini bulduk. Yerlerine göre halledelim. Şimdi bir tanesini şurada buldum. Şurada şey var. Boru hattı aşağı iniyor. Orada bulduk. Bir tanesini şuradan bir boru hattı geliyordu. Kuyuyu yukarı çıkartıyordu. Teknik olarak bir orada bir oradaysa bir tane de burada bir yerde olması lazım da burada nerede olabilir? Ne bileyim böyle geometrik olarak yerleştirmişlerdir falan. Öyle. Al işte bak mesela girmediğim yer olabiliyor. Hayret. Ama buralardan şüpheliyim ya. Burada bir yerde girmediğim bir şey var galiba. Ama basit bir şey olacağını da düşünmüyorum. Çünkü ikisinde de bir şeyler yaptırdı bana. Yani bunda da illaki bir şey yaptıracak. <laughs> Mümkün mertebe videoda gösteriyorum. Dakikasını falan yapıştırırsınız. Umarım küfürleri keserim. Yani muhtemelen işte bilmem kaç bin saatlik oyun hayatı bilmem kaç bin <laughs> videoda.
<clears throat> Bu kadar başka küfür etmemişimdir herhalde. <laughs> Tabii şey de var. Bu ara sigarayı da bırakıyorum. Bırakıyorum derken yani 2 haftadır kullanmıyorum. O da ekstra bir yük bindiriyor galiba. Hop. Yok abi, buralara falan geldim ya. Burada bir alt yok. Şu üstüne atlasam mı ya? Şurada bir, orada iki. Bu tarafta hiçbir bok yok abi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım var. O artık garanti oldu. Girmediğim delik olduğunu sanmıyorum. Belli ki var da işte. Belli ki ben bulamıyorum. Etrafında yüzdüm bu arada adanın. Hani bir yerden ıskalamadıysam. Etrafta da yüzdüm. Bir şey bulamadım. Fırtına çıktı. Her şey bir kenara, şey de bulamadım. Başka arı da bulamadım. Ama son açılması gereken item'ı da şu an açıyorum galiba. Hocam gel gel, Allah aşkına gel. Allah'tan hayvanlar da koruma altında. Şundan bir tane koyduğum zaman bir tane var burada öğrenilmemiş. O da Beehive. Ki kendisi ne isteyecek tam olarak? Honey'i buradan yapıyoruz. Oha. Glass istiyor. Beehive burada. 15 tane. Oy. Bilmeliydik. 4 tane clay, 8 tane plastik, 20 tane plank, 2 tane hiç. Bunlar hadi kurtarır her türlü de. 15 tane ne hocam? Muhtemelen zipline'la diğer taraflara gittiğimiz zaman eğer gidebilirsek. Oğlum git la. Videonun yarısından çoğu git la olarak geçti yani. Oğlum git la. <laughs> Ay. Neyse, sağlık olsun. Tahmin ediyorum zipline'la bulacağız ya oraları. Bana öyle geliyor. Neyse, buraya kadar saldırmıyor galiba. Yok, saldırıyor. Haha, tamamız. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Baya baya dolaştım. Hakikaten bir yardıma ihtiyacım olacak bu konuda. En kötü yerden bakacağım artık. Cidden bulamadım yani. Baya dolaştım. Hatta ezberledim neredeyse her yeri ya. Hani gidemediğim 3 tane kule var. <laughs> Onlara şettireceğiz artık zipline'la da. Yeni bir şeyler açacağız. Bir dahaki bölümün başına ama zipline'ı halletmiş olurum ben büyük ihtimalle. Neyse, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.